Suat, Bu yumurtanın kıvamı sanki biraz ne bileyim.
Al abi.
<clears throat>
Ben yaptım babacığım. Beğenmedin mi yoksa?
Şaka! Ya beğenmez olur muyum güzel kızım? Beğenmez olur muyum? Ellerine sağlık. Ver bir yanak bakayım babaya. Oh!
Afiyet olsun.
Suat sen de biraz doğru düzgün öğret şu kıza ya.
Ayol kız özenmiş, babasına kahvaltı hazırlamış.
Söylenmese olmaz.
He.
Aman iyi aman. Uludağ yolcusu kalmasın. Uludağ yolcusu kalmasın Zeliş. Sana söylüyorum kızım.
Az kaldı babacığım, geliyorum. Ay Tibet, bu elbiseyi de alsam mı? Ha?
Ya o ince değil mi sanki biraz?
Gece otelde parti olacakmış ya, orada giyeceğim. Nasıl ama süper değil mi?
Vay be. Partiler falan. Bayağı eğlenceli geçecek herhalde tatil ha?
Tibet öyle melül melül bakmaz mısın? 40 yılın başı bir piyango vurmuş. Gitmeyeyim de yansın mı tatil hakkım ya?
Git tabii canım. Beraber almıştık o çekiliş biletini ama neyse.
Canım bak, annemler babamlar hep beraber orada oturuyor. Git bir izin iste bakalım, benle gelebilir misin? Hadi git bir sor lütfen.
Hakikaten ya. Bir sorsam mı?
Saçmalama ya. Yasemin'le gidiyorum Tibet'ciğim. Konu kapanmıştır. O kadar. Hadi hadi hadi. Hadi hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay. Bana bakın haydutlar, bir işe yarayın, eniştenize göz açtırmayın. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam abla ya.
Aşk olsun Zeliha. Ne demek o şimdi?
Ay, öyle Tibet'ciğim, şaka yaptım.
Kızım ne düşünüyorsun sen Tibet'i? Başında zebellak gibi annesi var. Sevda Hanım var. Nasıl açsın gözünü bu çocuk?
Çenen düştü senin Nazike, çenen. Topla, topla.
Hüsnü amca, görüyorsun değil mi? İyice şey yaptılar beni.
Haklı ama Tibet'ciğim, önemli şeyler bunlar. Erkek kısmını boşta bırakmayacaksın. İmale gelmez. Bak Suat teyzene, beni hiç ihmal etti mi? Etmedi. Nereden belli? 1, 2, 3, 4, 5 tane çocuk. Bir tane daha var mı içeride başka Suat?
Aa.
<laughs>
Ama Hüsnü amca, tatile giden o.
Evet tamam. Tamam hadi bakalım. Hadi.
Evet. Hadi o zaman.
Haydi Zeliş'ciğim.
Hadi çıkalım.
Haydi yolun açık olsun kızım.
Ay teyzem nasıl korkuyorum.
Tamam ya.
Hadi yavrum, hadi güle güle yavrum. Allah'a emanet ol.
Hadi bay bay.
Allah'a emanet ol.
Bana bak.
Hadi.
Daha gidiyorsun, dikkatli ol tamam mı?
Orada dikkatli olacaksın ha.
Sarkıntılık falan neden olmasın ha. Gözüm üstünde.
Hadi kızım.
Haydi.
Su gibi git, su gibi gel. Anne ya. Hüsnü. Ne oldu?
Ah. Suat. Bu yaptığın var ya Suat, bu yaptığın.
Ben de ıslanmışım Hüsnü. Yanlışlıkla oldu bak. Ben de ıslanmışım. Ay.
Hava buz gibi Suat. Bu havada yıkandım Suat. İnsanda biraz vicdan olur ya, bu ne ya?
Ben de ıslandım Hüsnü.
Ah. Bekle kızım bekle, üstümü değiştireceğim.
Gel, gel Hüsnü'cüm gel.
Ya baba geç kalıyorum ya.
Bana ne Zeliş? Sen Uludağ'a gidiyorsun diye ben donuma kadar ıslanmak zorunda mıyım? Bana ne? Böyle götüm ıslanmış vaziyette mi gideyim?
Baba ya.
Lan senin fotoğrafını da be!
Gel, gel, gel Hüsnü'cüm. Gel. Kaza bu, ne yapalım? Kaza.
Bırak, bırak.
Gel.
Bırak, çekil.
Abla.
Çak çak.
Ne?
Güne uğursuz başladın abla. Nasıl başlarsan öyle gider. Gitme istersen.
Ağzını hayra aç, vallahi saçını başını yolarım ha şimdi senin. Küçük Nazike.
Aa, aa.
Hep kendine benzettin çocuğu.
Aferin kız sana, aferin. Yürü be, yürü.
Hep senin yüzünden zaten.
Ben ne yaptım şimdi?
Yine kapıştılar. Harbiden ha.